Sabitleyici sadece biz de orijinal takıyoruz. Başka bizden başka orijinal takan yok. Buraya bir de Peugeot'un aparatını takıyorlar şuraya böyle. Bu şekilde Peugeot'un, Toyota'nın aparatlarını takıyorlar. Burayı kesiyorlar. Ve bu işi bilen, muayene istasyonu işi bilen kişi burada Renault'da bir kol daha olmadığını anlıyor. Ve direkt kolon arızası diye muayeneden geçirmiyor. Bir mekanikiye yapmıştı. Adam beni aramıştı. Geçmemiş. Ben de kime yaptırırsam ona git demiştim. Radyo kolunu iptal ederek yapabilir. Onda bir sıkıntı olmaz. Yani muayene içi açısından söylüyorum. Buradakinin arabaya bir sıkıntısı yok ama arabanın orijinalliği bozuluyor. Ben burada bir araba da ekstra bir kol daha görsem ben o arabayı almam. Arabanın orijinalliği tamamen gitmiş oluyor. Hem orijinalden bahsediyoruz. Yok şura boyalıysa almıyoruz, bura boyalıysa almıyoruz. Değişmişse. Ama arabanın başka yerlerini de kestiriyoruz, deldiriyoruz. Evet, 2014 Megane 3 araca hız sabitleyici takıyoruz. Direksiyon simidimizi değiştirdik. Şimdi tesisatı bağlayacağız. Bakın arkadaşlar, bu işi bizden başka orijinal yapan yok dediğimiz zaman yanlış anlıyorsun. Şu soket varsa tesisatınız var demektir. Burada beyaz soket. Bu soket yoksa tesisat yok demektir. Şimdi bu soket buradaki düğmeye yetişmiyor. Çünkü fabrikasyonda bu arada yine bir böyle tesisat var. Şu tesisat var arada. Yetişmediği için burada servislerde 368 lira falan. Şu gördüğünüz, ama bu ne yapılıyor? Buradan kesiliyor ve araya kablo ekleniyor. Bu şekilde bağlanıyor. Biz buna kablo eklemiyoruz. Tamamen orijinal şekilde hiç kesmeden parçasını takıp aktif ediyoruz. Bakın şuraya takıyorum. Buraya takıyorum. Yerine taktım ve şu diğer tarafına da şu düğmeyi takıyorum. Ve düğmesini taktım ve buraya tam şeyin olduğu yere kadar, düğmenin olduğu yere kadar orijinal bir şekilde gelmiş oldu. Bunu biz bu şekilde hiç kablo kesmeden tamamen orijinalini kullanarak yapıyoruz. Türkiye'de sadece yapan biziz bunu. Başka yapan yok. Bunu geçtim. Bu arabada tesisat yoksa tesisat çekiliyor. Tesisat çekildiği zaman soketler yok. Düğme diyorum. Soket yok. Bu soketi buraya uydurma pinlerle ya jumper pinleriyle ya da lehimleyerek yapıyorlar.
Burada bir arıza olduğu zaman bu kolçağı söktüğünüz zaman o yerinden çıkıyor. Bazen kendileri de çıkıyor. Ondan sonra hangi tesisatı nereye takacağınızı bilemiyorsunuz. İşte biz bunlara diyoruz orijinal bizden başka yapan yok diye. Takdir sizin. Biz sadece yapılacak işlemleri sunuyoruz. Şimdi hız sabitleyici taktık, aktif edeceğiz. Gizli özelliklerini açıp teste gideceğiz. Evet, hız sabitleyicimizi aktif ettik. Şöyle düğmeye basıyorum ve hız limitörü, düğmeye diğer yönüne basıyorum. Hız regülatörü bu şekilde aktif olmuş oldu. Şimdi arabanın gizli özelliklerini açacağız. Megane 3 ve geçmişe yönelik arıza kayıtları var mı onlara bakacağız. Onları da sıfırlayacağız. Yeni bir arıza kaydı var mı ona da bakıp teste gideceğiz.